Bu ne lan? Malphite aldı herifler. Oğlum Sylas alamaz mıyım buraya? Hmm. Chogath mı alsam? Chogath alayım ya Sylas yerine. Chogath daha iyi büyük ihtimalle. Oğlum Precision mı girsem diye düşünüyorum. Mi'yi ayrı yazmamış. Türk olsa ayrı yazardı. E start ne lan? Comet E start yapmış herif. Attack speed girmedim mi ben? Aa o, o kaçmaz ama bak. Başka C S'ler kaçar ama o kaçmaz. Ay minyonlar bitmiş. Başladığı için.
Bir tane yiyeyim la. Bir tane la dur. Birini ben yiyeyim. Allah razı olsun. Almayacağım lan. O zaman ben alayım bana hiç. Plate gitti. Stack daha iyi plate'ten ya. O bomb plate'i vurmayabilirdim ama o zaman. Plate'i şey yapmamak için. Ya şu Negatron'u da aldığımda çok bir şey yapamayacaktım ama Negatron almayacağım galiba. Bunu alacağım. Ulti stacklerim daha hızlı gelsin diye. Böyle daha iyi. <clears throat> Bir de gold'u tamamen kullanmış oluyorum. Lan bu oyun Heartsteel almam lazım aslında. Heartsteel nerede la? üç bin para diyor. Ben Heartsteel alıyorum ya direkt. Dur bakayım. Karşıda üç mili var ya, Heartsteel'i fena proclatırız. Keşke Heartsteel'ı rushlasaydım direkt. Şu an almıştım normalde. Neyse, it's fine. <clears throat> üç K can oldu. O ne istiyorsun oğlum? Ne istediğin karar ver. I am too big. Nam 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 nam. Ben yemeğimi yedim, base'ime koyarım. <laughs> Doydum kardeş. Oh, yemedim. Öleceğim. Oh, Yasuo geliyor. Şunu yiyeyim. <laughs> Aman aman. Nam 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 nam. Oğlum canıma ne oldu lan benim? Kaç yıl diyor bu sene? Oo. Aa, ne oluyor? Yardım. Bravo takım. K D'mi koruduğunuz için teşekkür ediyorum. Oğlum Yasuo bak. Yasaklı itemi almış. Canım olduğu için çok vuruyor. Oyuncu koltuğu önerir misin? Hawk. Turkish ve ucuz tavsiye ederim. Ben Hawk kullanıyorum, çok rahat. Hiç problem yok.
Hayır. Onu yerdik aslında da. Bizim adam yedi onu. Buraya bu kadar çok kişi gelmesine gerek yoktu. O onu ben yerim. on bir stack sayılırız şu an aslında mantıken. Oo, Malphite'dan yine güzel bir ulti. Oğlum intlemeyin lan. Bir ward atalım bir o zaman. Gelin bir ward bekle. Hemen git böyle barona. Gel buraya bir ward atacağız. Oğlum ne beki? Silence. Bekliyor. Ne? Baron, bizim adam barona tıklıyor kanka. Şurada, burada bile ward'umuz yok. Barona tıklıyor adam, barona. Eko'yu nasıl yedik ama ya? Onun da tadı damağımızdaydı, iyi oldu. Bitirir miyiz? Hmm. Silenced. Silence kardeş. Silenced. Bir de sana. Gel seni de yiyeyim şöyle bir. Eyvah, büyük shutdown. Oğlum mid inip alındır orada. Oyun oyun bitmez ya. Mid'e gidip... Yok bitmez de abi orada oyun. İmkansız. Mid inip alınır orada. Ama mid kuleyi de aldık, güzel. Gerçi kuleleri de aldık. Word oldu da. Frozen Heart mı alsam lan? Yo, ocak şu alalım. Büyü mü yapıyorsun abi, silence diye bağırıyorsun. <laughs> Sessizlik istiyoruz kardeşim. Vurmadınız ki. Ben vuramam. Adamlara Q W damage. Az vuruyor benim char. İnip şey, şu kule çok. Oo, kocaman dostum. Kocamanım kocaman kocaman kocaman. Yapma. Yapma. O seni ısırayım o zaman. <laughs> Gel kardeşim. <laughs> Adama bir E vuruyorum. E ile bile ölüyor zeri. Apartman katlı chogath. Stack alamadık ama olsun.
Ocean Break çok iyi ya. Bir de. Vur oğlum Baran, vur. Yapacağım, yapabilirsin. Bitirebilir miyiz dostlar? Oo, daha da büyüyor. Daha minyon yemem lazım bir tane daha. Pot da aldık. Oğlum altı bin sekiz yüz canımız var. iki yüz kırk armor, iki yüz M R. iki saniye sessizlik. Malphite'i bulup peellemem lazım bizimkileri. Yup ne demek lan? Abi tornado atma artık, gözünü yağını yiyeyim. Oh. Silence. Oh, Malphite. Oh. Ha yes diyor. Malphite R diyorum adama, evet diyor. Evet ne demek kanka? Hayır, yes evet demek anlıyorum da var mı yok mu? Attı mı kanka? Evet. Evet demek ne demek? Malphite R evet. Var mı diyor. Ha. O zaman nasıl öldün derler adama. Hadi bunu da cevaplasın lan. Onu da yep desin. Yep yep yep. Öldüm yep.